Bunlar sanki Türkiye'nin ekonomisini düzeltecek. Ya yalan söylemeyin bu millete. Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben. Benim. Şu anda devletin başında kim var? Tayyip Erdoğan var.
Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere ekonomi, içerisinde birçok farklı unsur bulunduran, okullarda yüzlerce saat dersi okutulan, kimi zaman net, kimi zaman karmaşık bir hal alan bilim dalıdır.
Neoklasik ekonomi düşüncesinden epistemolojik bir kopuşu temsil eden heterodoks yaklaşım günümüze giderek ön plana çıkan davranışsal ekonomi ve nöroekonomi gibi alanların da etkisiyle daha fazla önem kazanmaktadır.
Size bu videoda mikro makro ekonomiden, arz talep yasasından, marjinal faydadan, gayri safi yurt içi hasıladan değil, özellikle iki bin yirmi iki yılı ile birlikte iliklerimize kadar hissettiğimiz ekonomik zorluklardan bahsedeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz.
Günaydın sevgili dostlar, burası A Haber. Önce biraz mehter, ver mehteri ver. Düşmanların alayına mehter gider, ver mehteri ver.
Türkiye yeni yıla yeni zamlarla uyandı. Üstelik hiç de öyle azımsanamayacak kadar yüksek zamlarla elektrik, doğalgaz, vergiler, köprü kullanımı derken iğneden ipliğe zam geldi.
Türkiye iki bin yirmi iki yılını çok büyük zamlarla karşıladı. Elektrik ve doğalgaza gelen zamlar yıl boyu sürecek zam dalgasının adeta habercisiydi. Yıl boyunca A'dan Z'ye her kalemde gelen büyük zamlar ülke insanının geçimini sağlama noktasında işini oldukça zorlaştırdı.
Yani şimdi ben kırk iki yaşındayım. Zam gördük, görmedik değil. Ama şu son altı ayda olanları ben hiç kırk yılda görmedim.
Hemen şöyle gazı alan bastırıp gidiyor. Önüne gelen bakıyorsun zam üstüne zam yapıyor, zam üstüne zam yapıyor.
Sizlere en yalın haliyle enflasyonun tanımını yapalım. Enflasyon fiyatlar genel seviyesinin devamlı olarak artmasıdır. Örneğin bir kilo soğanı sekiz Mayıs'ta beş liraya aldınız. Aynı soğanın kilosu sekiz Haziran'da on, sekiz Temmuz'da ise on beş lira oldu. Yani sizin paranızın alım gücü istikrarlı biçimde düştü. Tabi bu noktada bir konuya dikkat çekmek gerekir. Yalnızca soğanın zamlanması veya yalnızca bir kereye mahsus gelen zam enflasyon değildir. Fiyatların genel düzeyinde sürekli bir artışın meydana gelmesi durumu enflasyon olarak adlandırılır.
Daha yüksek maliyette aldığın malı daha ucuz maliyette satamazsın. Böyle bir durum var. Yani yüzde yedi.
Bunlar niye toplanıyor hocam? Ortalaması alınması lazım değil mi? Altta otuz altı.
Ya bu Türkiye'nin enflasyonu.
Ha, Türkiye.
Özellikle son dönemde salgın hastalıklar, enerji ve ham madde noktasında yaşanan problemler dünya çapında enflasyon artışları getirmiştir. Ancak örneğin savaş halindeki Rusya ve Ukrayna'nın toplam enflasyonu Türkiye'nin yarısı kadardır. Bu arada Türkiye enflasyonuna dair veri Türkiye İstatistik Kurumu'na aittir. Bunu mutlaka belirtmemiz gerekir.
Ya dedi sizin enflasyon çok yüksek. Doğru dedim. Biz bununla mücadele edeceğiz. Biz bunu çözeceğiz. Kararlıyız. Ama bakın dedim, ben bu enflasyonla sokağa çıkıyorum. Siz yüzde onluk enflasyonla sokağa çıkamıyorsunuz.
Faiz en basit tanımıyla paranın kirasıdır. Yani paranın kullanım hakkından belirli bir süre vazgeçmenin getirisidir. Türkiye'de yıllardır duymaya alıştığımız faizi düşüreceğiz cümlesine dikkat çekmemiz gerekir. Israrla düşürülen faiz çeşidi politika faizdir. Yani Para Politikası Kurulu tarafından belirlenen ve Merkez Bankası'nın bankalara verdiği borcun faizidir. Bankalar düşük faizle aldığı parayı bize, yani vatandaşa yüksek faizle vermeye devam eder.
Neymiş efendim? Faizleri düşürüyormuşuz. Benden başka bir şey beklemeyin.
Zaman zaman iç meseleler, kimi zaman dış güçler ve hiç şüphesiz para politikalarında yapılan hatalar Türk lirasının iki bin yirmi iki yılında çok büyük değer kaybetmesine yol açtı. Sadece dolar karşısında değil, Euro, Arjantin pesosu, Rus rublesi, Arap Emirlikleri dirhemi, Zambiya kıvaçası karşısında dahi değer kaybetti. Ama içimizi ferahlatan açıklamalar hiçbir zaman gecikmedi.
Niye olsun? Zaten e, Türkiye, Türk lirası şu anda en zayıf durumunda. Yani gideceği bir yer yok bir kere. Yani vatandaş rahat olsun. Rahat olsun.
Yani çok ekonomiden anlayan biri değilim ama dolar yükselince telaşlanıyorum. Kur yükselince telaşlanıyorum. Eyvah diyorum, e, her şey pahalanacak, e, ülkemizin ekonomisi kötüye gidecek. Endişelenmeli miyiz?
Birincisi şunu sorayım size. Dolarla mı maaş alıyorsunuz? Dolar borcunuz mu var?
Hayır. Yok.
Dolarla bir işiniz var mı?
Ama etkilemiyor mu hayatımızı?
Şöyle.
Özlemle andığımız Maliye Bakanımızın bu nadide sözlerinden yola çıkarak doların yükselmesi ne gibi etkiler yaratır özetleyelim.
Dolar artarsa akaryakıt fiyatları artar. Üretim sektörü bunu fiyatlara yansıtmak zorunda kalır. Dolar artarsa enerji fiyatları, yani elektrik, doğalgaz fiyatları artar. Evimizde daha pahalıya ısınırız. Ayrıca üretim sektörü bunu da fiyatlara yansıtır. İthalatın ihracattan fazla olduğu bir ülkede doların artması daha büyük bir borç anlamı taşır. Ayrıca ham maddeyi de dolarla aran üretim sektörü bunu da fiyatlara yansıtır. Liste uzayıp gider. Ancak kısaca belirtmek gerekirse doların veya genel olarak dövizin yükselmesi çok da iyi bir şey değildir.
Buymuş, yok dolarmış, yok böyle bir şey. Onların dolarları varsa bizim Allah'ımız var.
iki bin yirmi iki yılını büyük ekonomik sorunlarla tamamlamaya hazırlanan ülkemizin iki bin yirmi üç yılında ekonomik ferahlığa ulaşması en büyük dileğimizdir. Videomuzun sonunda bir kez daha sormak isteriz. Sahi ekonomi neydi?
Gülçin gözlerime bakar mısınız? Ne görüyorsunuz? Ne görüyorsunuz gözlerimde?
E, orada o e, sevinci görüyorum ama rakamları duymayı isterim.
Ya, ben, ekonomi rakam işi.
Şimdi ekonomi rakam işi.
Ekonomi temenni işi. Ekonomi güven işi. Ekonomi istikrar işi. Ekonomi beklenti işi. Ekonomi gözlerdeki ışıltıdır.